Buradaki 38 TL hedef hiçbir şey olur. Yani bu kadar açık söylüyorum. Ben bu hisseyi paylaşıyorum, paylaşıyorum, paylaşıyorum. İse bak bu şekilde gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor. Yani şurayı bir doldursun. Burayı bir doldursun. Artık bir haftada mı dolduruyor, iki haftada mı dolduruyor bilmiyorum ama 31 TL'nin üstü kapanışları yapar ise sen o zaman bu hisseyi tutamazsın. Yani hedef var, formasyon var. Bak yani alçalan takoz formasyonu var. Ben sana açık söyleyeyim. Burayın bir kırılması gerekiyor. Kırmazsa sıkıntı olur. Ama ne kadar bekletir onu bilmiyorum. Yani anlatabiliyorum. Yani burada al sana formasyon hedefini verdim. 28 TL'ler işte bu hissenin destek noktasıdır. Güçlü bir destek noktasıdır. 33.50 38 TL'ler. Hatta şu şekilde Armada'ya da bakalım isterseniz. Bakın Armada ben paylaştım. Bakın burada da aynı şeylerden bahsedebiliriz. Bakın burada kırılım gerçekleşmiş. Artık yani bu hissenin, sen bu hisseyi tut, yani tut. Tabii ki al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Yani burada bak ya 1, 2, 3, 4 tane Golden Cross oluşmuş. Yani bu hisse <laughs> yani 50 TL'ler bu hisse için bir şey değil. 52, 53 TL'ler, 56 TL'ler, 65 TL'ler. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu hisseyi uzun zamandır biliyorsunuz ki takip ediyorum. Gün gelecek göreceksiniz. Gün gelecek göreceksiniz. Yani şuradaki formasyon tamamlaması zaten şuradaki seviyelerdir. Şuradaki seviyelerdir. Anlatabiliyor muyum? Şuradaki formasyon.